Jingle the bells, jingle the bells, jingle all the way. Oy! Hepinize merhabalar gençler, ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. Böyle bir ufak 2023 recap yapmak istedim. Neden? Çünkü canım istedi. Öyle hep şey yapıyordum ya, yılbaşlarını kaçırmadım hiçbir zaman. Her yılbaşına bir video yetiştirmeye çalıştım. O sebeple de neden olmasın dedim ve videoya giriş yaptım. Umarım 31 Aralık'a yetişir. Yetişir, bence yetişir. Resul halleder, çözer. Kıyak çocuktur kendisi. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. 2023 recap. Aslında böyle hıngere hıngere falan girilecek bir yıl değil. Çünkü aslında 2023 ağır bir yıldı. Çok ağır bir yıldı. Şimdi 2023 aslında çok büyük umutlarla başlamıştı benim için. Çünkü Cumhuriyetimizin 100. yılıydı ilk başta. Cumhuriyetimiz 100 yaşındaydı. Bunu da kutlayacağımız için mutluydum. Nitekim kutlayamadık, o da ayrı bir mevzu. Şimdi 2023'te neler oldu? Kısaca özetleyelim. İlki 6 Şubat depremi tabii ki. Bunu neredeyse bu seneki, yani az video çekmiş olsam da neredeyse bütün videolarımda andım. Biri hariçti diye hatırlıyorum. Ondan sonra 2023'te başka neler oldu? İlerledik, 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 ilerledik. Tabii ki deprem bir ayda unutuldu. Çünkü bu sefer de Millet İttifakı'nın adayı kim olacak soruları geldi. Oldu. Ondan sonra 14 Mayıs seçimleri geldi, kaybetti. 14 Mayıs, 28 Mayıs seçimleri geldi, yine kaybetti. Tamam dedik, kaybetti. Adam kazandı. En azından bildiğimiz bir kişi deyip devam edelim dedik. Okey, bunda da hala bir sıkıntı, endişe, panik göremiyorum. Tabii ki bu esnada döviz aldı başını yürüdü. İlk başta dövizler satıldı. O oldu, bu oldu. Ondan sonra baktık satamıyoruz falan filan derken dövizler aldı başını yürüdü. Dolar 30'a yaklaştı. Euro 30'u geçti falan. Ondan sonra ne oldu? Arada bir boşluk var mıydı? Çok büyük bir boşluk. Sanırım olmamakla beraber ondan sonra da zaten Hamas'ın saldırısı üstüne 7 Ekim'de İsrail-Hamas savaşı başladı. Ama İsrail tabii ki boş durmadı. Terörizan eylemler yapmaya başladı. Bir terör devleti gibi davranmaya başladı. Konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yapılacak yorumlar içinde, yani ikisi de şu anda bir terörizan eylem sergiliyor. Hem Hamas ilk daha çatışmaların başladığı günde gidiyor festivale saldırıyor. Festivalde çok kişi ölüyor. İşte bir tane kadının böyle fotoğrafını paylaşıyorlar falan. Ondan sonra İsrail gidiyor hastane bombalıyor falan. Bir sürü sivil bombalıyor. Yanlış hareketler kısacası yapılıyor ediliyor. Sırf bu yüzden 2023'teki 29 Ekim kutlamaları, yani 100. yıl kutlamaları sönük geçiyor birçok yerde. Çünkü milli yasa denk geliyor bu da. Tam 2023 kapanıyor, hani artık bit artık 2023 moduna geliyor. Ha tabii dur bir dakika, arada bir şey daha var. CHP kurultayı oluyor. Mr. Loser lakaplı Kemal Kılıçdaroğlu orada da kaybediyor.
Hem de iki kere kaybediyor. <laughs> Sonra Özgür Bey geliyor. Özgür Bey de bilmiyorum, yorum yapmayacağım yine. Yani yorum yapmak istemiyorum şahsıyla alakalı. Ya o tam yorum yapmayacağım yani, aması maması falan yok. Yani yapmıyorum. O arada İYİ Parti'de istifalar tabii patlıyor. Herkes yine İYİ Parti'den istifa edip AKP'ye, MHP'ye, ne bileyim bazıları öyle bağımsızlığa falan geçenler oluyor. Ondan sonra 2023 Recap'inde en son kapanışta tabii ki 12 şehidimiz, 12 evladımız Hakkın rahmetine kavuşuyor. Yani bu o kadar kötü, alakasız, saçma sapan bir yıl geçirdik ki ben artık yani bit artık 2023 moduna geldim. Hele bir de yani şehit haberiyle bir kapanış en son isteyeceğim şey. Ki umarım olmaz ama ben bu videoyu çekerken yine bir şehit haberi gelirse, ya çekerken demeyeyim daha doğrusu, bu video kurgulanırken bir şehit haberi daha gelirse gerçekten çok üzülürüm. Yani o şehitlerimiz hani böyle sayı değil, 12 şehit değil. Onların hepsi birer can, birer evlat. Vatan sağ olsun diyoruz yani, başka bir şey diyemiyoruz. Ailelerine rahmet, başsağlığı diliyoruz. Yani onun için diyebileceğim çok bir şey yok yani. Terör olaylarıyla alakalı yani diyebileceğim gerçekten hiçbir şey yok. O yüzden yani ne diyebilirim ki? 2023 olmadı bu ya. Olmadı bu sene. Yani gerçekten hiç olmadı bu sene. Gerçi hep öyleydi. Bakıyorsun 2019 o sene de olmamıştı. Hep böyle 4 senede bir olmayan bir sene muhakkak oluyor yani. Muhakkak geliyor. Bakıyorsun 2015 yine aynı şekilde bombalar patladı. Onlar oldu, bunlar oldu falan. Öyle bir sürü şeyler. Ondan sonra seçimler bir anda geldi geçti. Her şey bitti. Ondan sonra oradan gidiyorsun 2011 zaten rezaletler senesi. Hiç saymıyorum bile 2011'i. Gidiyorsun ya daha da geriye gidilebilir mi yani düşünüyorum. 2007, 2008 ekonomik krizinin aslında temellerinin atıldığı sene diyeyim birçok dünya ülkesinde. Ondan sonra yani hep böyle bu 4 sene, bu artık yıldan bir önceki sene muhakkak bir şeyler olduğunu fark etmeye başladım. İşte 99 mesela yine aynı 2000 senesinden böyle artık yıldan bir sene öncesi 99 depremi, 95 sanırım yine 95 ekonomik krizi var ya, çok şey var. 91 Sovyetler Birliği'ndeki ilk dağılmaların böyle hani ulu orta çıkması. 93'te dağılıyordu sanırım Sovyetler Birliği tamamen. Ama ilk böyle kopmaların 91 hatta 89'a dayandığını hatırlıyorum ama 91'de sanki yine böyle artmıştı iyice falan. Hani hep böyle bu artık yıldan bir önceki seneler dünya için çok da güzel olmayan seneler. Anlam veremediğim bir şekilde. Hep düşündüm düşündüm. Yani bunları bu arada kafadan söylüyorum. Doğaçlama söylüyorum. Ha, bir yerde not almadım. Aklıma geldikçe şeyleri söylüyorum aslında. Yani bir 2003'ü hatırlayamadım. 2003'te de vardı bir şeyler sanki, hatırlamıyorum ama. Ben asıl dediğim gibi yani ben bu seneyi sevemedim ya. Niye bilmiyorum, 2023'ü sevemedim ben. Tıpkı 2019 gibi, 2015 gibi. Onun haricinde düşünüyorum, kendimi gerçekleştirmek istediğim birçok konuda olan bir seneydi. Hiçbir bok yapamadım. Tam anlamıyla söylüyorum. Hiçbir bok yapamadım. Çünkü benim de gündemim yoğundu. Hep yoğundum Mental olarak yoğundum. Ama 2024'e inanıyorum. Yani 2024'te çok daha güzel şeyler başarabileceğim. Kişisel o tarafıma dönüyorum. İnanıyorum. Onun haricinde devletimizin birçok şeyi başaracağına inanıyorum. Bizim milletimiz dirayetli millettir. Öyle kolay yıkılacak bir millet değiliz. Bizim millet yıkılmaz. Bir şekilde hallederiz onu. Yani bunların da üstesinden geleceğimiz, yani nelerin üstesinden gelmedik ya. Yani bu ülke 58-59 ekonomik krizleriyle mi uğraşmadı? Ondan sonra 32 büyük buhranı mı görmedi? Neler neler oldu yani. 2024 de çok zor geçecek. Biliyorum çok zor geçeceğini. Çünkü daha tam birçok şeyin etkisi toparlanamadı. Yani en basitinden daha İsrail-Filistin savaşı devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı hala bitmedi. Hala daha Rusya sürekli Ukrayna'ya asker gönderiyor. Ve ondan sonra hala daha mülteci krizi bitemedi. Bütün dünyada bitemedi yani. Sadece Türkiye'de değil. Bütün dünyada şu anda bir mülteci krizi mevcut. Yani bakıyorsun Hollanda'da bu sene seçimler oldu. Hollanda'da da oldu. Aşırı sağcı aday başbakan oldu. Kabine kurma yetkisi aldı. Aşırı sağcı aday. Yani şöyle diyeyim. Anti-Türkist, anti-İslamist. Bizim açımızdan olanları söylüyorum bunu. Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti açısından olanları söylüyorum ama adam alenen ırkçı olduğunu beyan eden bir adam. İsmini telaffuz edemiyorum ama sanırım Geert Wilders'tı. Kendini Kemalist olarak <laughs> Türkiye'ye pazarlayan bir de o da çok önemli. İnsanların ne bak olduğunu bilmeden de böyle atlayan sazanları buna selamlıyorum bu konuda. Neyse yani velhasıl kelam dediğim gibi ben bu yıl sevmedim ya. Olmadı bu yıl. Bunu değiştirin. Bunun yenisini bulun. Öyle yani bir kısaca öyle bir 2023 recap yapıp umarım 2024'te 2024'ün 31 Aralık'ında çok daha güzel şeyler anlatabildiğim bir yıl olması dileğiyle. Yani 2022'de bundan çok daha güzel şeyler anlatmıştım. Yine kötüydü ama bundan daha güzeldi. O yüzden dediğim gibi yani umarım 2024 recap'ini yaparken bundan çok daha güzel şeyler yaparım diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hepinize mutlu seneler diliyorum. Mutlu, sağlıklı, huzurlu. Hepsi böyle sıralıyoruz. Şimdi 2024'ten ne diliyorsanız aslında yorumlara yazmanızı istiyorum. Bu videoyu büyük ihtimalle Instagram'a da atarım. Bilmiyorum, atmaya da bilirim. Ama yorumlara ne istiyorsanız 2024'ten muhakkak yazmanız dileğiyle. Hepinize tekrardan mutlu seneler.